Ali Deniz. <laughs> Ali Deniz. Evet arkadaşlar. Şu anda bir Ali Deniz dönme dolaba bindi.
<laughs> Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum ve yüksekteyim arkadaşlar. Dönme dolaptayız. 3 dakika sürecek bu. Evet de neden bu kadar az, ben onu anlamadım. Bu kadar mı?
Bin. Yok hayır, daha yok.
Çok iyi ya. Hayatımda ilk kez dönme dolaba bindim. Bir tane daha mı jeton kullanma hakkım var?
Hı hı.
O da tırtıl.
Evet.
Tırtıla bindim. Hayatımda yerden oldukça yüksekteyim arkadaşlar şu anda. Gerçekten yerden oldukça yüksekteyim. Bir 200 metre falan yerden yüksekteyim. Yani annem şu an çok net ediyor. Arkadaşlar.
Bak füzyon orada. Füzyon!
Evet arkadaşlar, annem orada.
Füzyon!
Bitti mi?
Yok hayır.
Arkadaşlar işte böyle video. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane daha burada. Bakın arkadaşlar, yerden ne kadar yüksekteyim.
Telefonu şey yapmıyor ya. İçeri al telefonu.
Arkadaşlar bakın şu anda şu kadarcık yüksekteyim yani. Baksanıza. Arkadaşlar evet böyle işte. Yerden bu